Başlamadan bitti gözüküyor.
Evet, şimdi e, Tarkan'a gittim.
Gittin mi? Ha gördüm daha doğrusu, gittim mi derken şeyde paylaşmışsın.
Tarkan'a gittim.
Her zamanki gibi her şeyi paylaştığın gibi onu da paylaşmışsın.
Niye paylaşmayayım? Tarkan konserine gitmişim.
E Tarkan'ı izlesene paylaşacağına.
En önde hem izledim hem paylaştım. Hayat paylaşmaktan ibaret.
Evet. Nasıldı?
Yani gene büyüledi. Yani çıktığı anda zaten büyüleniyorsun ve ben bunu daha önceden de söylemiştim. Bence herkes kendisine özel konser yaptığını düşünüyor oraya giden. Yani ben bile yani herkesin gözünün içine baktığını zannediyorsun ve çok enteresan bir aurası var.
Hı hı. Evet, görüntüler geliyor ekrana.
E, ben Instagram sayfamda da yazdım. İki tane eleştirim oldu sadece. E, genelde aa bak bak Allah sizi iyiliğinizi vermesin.
İşte bak. Bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Bilmiyor muydun bunları?
Hayır, biliyordum da bu kadar yakın olduğunu bilmiyordum yani. Hani e, Esin Hanım e, çok yakın herkesi çekmiş. <laughs> Allah'ım ya.
Sen hemen de bize yetiştirmiş. Teşekkür ediyoruz.
Neyse. Allah'tan detay vermemişsin, uyanmamış birisi.
Bak onu bilmiyorum ha.
<laughs> E, yok bir şey. Şimdi şöyle e, şuna <laughs> bir şey söyleme buna sakın.
Bak kesin bir şey olmuş yine. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Ya hemen reklam arasında öğreneceğim.
E, şöyle e, Tarkan çok hafif kilo almış.
Hmm.
Göbek yapmış. O da evlilik işte balayı malayı, karısı iyi bakıyor demek ki. Birazcık karnı vardı, midesi vardı. Bir de e, alyansı
Göbeği vardı demek istiyorsun. Karnı midesi derken biraz da <laughs> yani
ya işte ne bileyim hafifletmeye <laughs> çalışıyorum ama kibarlaştırmaya çalışıyorum. Birazcık göbek yapmış yani, salmış biraz.
hmm.
E, sadece metal çok kullanır o sahnede. Yani montlarında.
Gene böyle zımbalı montu vardı galiba.
Zımbalar falan yani hep o metal rengidir.
Peki pardon, özür dilerim.
Aha.
Lafını kestim. Yanındaki kim? Bak. Bak bir dakika.
Bilmiyorum, kalabalık orası.
Nasıl kalabalık? Şu kim?
Ya hangi onlar bilmiyorum.
Şu arkadaş kim? Bak şu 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 Seren'in yanındaki.
O kalabalık gittik oraya.
Beyaz atletli bir arkadaş var orada.
<laughs> Öldüreceksin sen beni, çok konuşuyorsun.
He? Kim gerçekten o?
Arkadaşlarım ya, arkadaş grubu gittik. Kaç kişi gittik? yedi sekiz kişi gittik.
İlk defa görüyorum öyle bir arkadaş. Kim o gerçekten?
Gerçekten çok ayıp onu ilk defa görüyorsan. Her, her zaman gittiğim mekan yani <laughs> senin.
Hayır hayır, arkadaşı ilk defa görüyorum.
Onu işte o yüzden çok ayıp diyorum. Çünkü devamlı oraya gidiyorsun sen yani. Nasıl gö- bile, bilemezsin.
Gerçekten bak bilemedim ya.
<laughs> Gittiğin yerin solisti hem de yani. Her zaman gittiğin yere.
Ha şeydeki, Cihangir'deki.
Evet. Arkadaşlarım benim, onlar da geldiler. Hep beraber gittik.
Ha tamam, şimdi çözdük olayı.
Şimdi çözeceğim bir şey yok. Allah Allah. Baba nasıl bakıyor böyle sincap gibi.
Tamam şimdi anladım ya. Şeydeki Cihangir'deki mekanın solisti.
<laughs> Ay, krize, krize gireceğim.
Neydi onun adı bilsen? Eh Özay, Özay, Özay. Özay.
Ay, hep beraber arkadaş grubu gittik biliyorsun, devamlı gittiğimiz için e, mekanında.
Tamam. Tabii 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 tabii.
Şimdi e, a, ya o ay sen ya bir şey söyleyeceğim.
Güzel. İşte bu arkadaş. Özay Cihangir'deki mekanın solistlerinden bir tanesi. Seren Serengil ile beraber Tarkan konserini izlemeye gittiler Perşembe akşamı.
Evet tamam okey. Şimdi şöyle bir şey hemen söyleyeyim.
Cumartesi akşamı.
E, Tarkan genelde metalli kostümler giyiyor ya.
Evet.
Ben sana bunu anlatayım. Sen neredesin?
Sen ben direkt çocuğa bakıyorum biliyor musun?
Neredesin? Ondan sonra <laughs> ay sinirim bozuldu.
<laughs> Çocuğa bakıyorum ben tamam.
Gerçekten bu. Yani bunu her şeyi yetiştirin burada. Her şeyi yetiştirin. O görmemişti çünkü, ne güzel.
Ben görmemiştim ya.
Şimdi e, elinde sarı alyansı var ya, evlilik alyansı Tarkan'ın.
Evet.
Bence e, metal bir alyans, yani şey e, beyaz altın alyansla yaptırmalı. Çünkü sarı o beyazlarla bir tek o benim gözüme battı mesela.
Hı hı.
O, o onu eleştirebilirim. Yani eleştirecek bir şey varsa.
Bak atletli çocuk kim?
Çocuklar yapmayın şunu ya. Vallahi kızı.
Kim atletli çocuğu da verin görelim atletli çocuk.
Yani benim bu programda hiçbir ağırlığım yok gerçekten.
İşte atletli çocuk kim?
Hiçbir ağırlığım yok yani. Hak, hakikaten.
Tarkan magazinden olay birden Seren Serengil magazinine döndü.
Hayır sen
Hayat merak, seyirci de merak ediyor.
istediğim tamam, hiç kimseye merak ettiği yok çünkü arkadaşlarımla gittim.
Bak biz burada nasıl merak ediyorsan.
Zaten saklı bir şey olsa gitmem arkadaşlarımla.
E tamam arkadaşın diyor. Arkadaşı. Atletli çocuk arkadaşı. Tamam.
Atlet çocuk değil onun adı bir kere. Çok ayıp. Siz çok ayıp yapıyorsunuz gerçekten. Benim programımda böyle bir şey olması gerçekten çok takdire şayan.
<laughs> Onun bir adı verdi. Doğru.
Onu kaldırır mısınız alttan rica ediyorum.
Gül.
Atlet adı var yani onun ayrıca da.
Adı e, şey. Özay.
Ve evet bu arada
Özay arkadaşlar. Peki neden sen alyansına taktın onu anlamadım. Sarı alyansa da beyaz alyans çok mu parlıyor sahnede?
şimdi çünkü sarı yani eğer üstünde metal bir şeyler varsa beyaz, sarı alyans güzel dur, durmuyordu yani.
He.
Onu bir beyazını da yaptırabilir diye düşündüm.
Evet.
Ee, ama bunun dışında muhteşemdi. Yani size anlatamam her zamanki gibi. O büyülüyor, başka bir şey var.
Şu öyle şu V T R'yi izleyelim mi arkadaşlar?
Arabesk şarkı söyledi.
Tarkan'ın V T R'si biraz da biz duyalım bakalım sesini.
Bu akşamki Darüşşafaka konserine saatler kaldı.
Firuze'yi söyledi.
Tabii öncesinde şöyle güzel bir saç kesimi, fiyakalı bir saç kesimi yakışır bu konsere dedik. Ve saçlarını kesiyoruz. Evet, çok heyecanlıyım akşam için.
Gece çıkmak, dans etmek istermiş kendisi. Gözü yükseklerde ama bir o kadar masum. Yalvarmak mı gerekiyor, diz çökmek mi gerekiyor? Sen iste, ben bekliyorum, listeme de ekliyorum. Seni karanlıklara bırakmak istemezdim. Sen artık benden sonra sevemezsin, yalnızsın. Yüreğimden çıkardım, attım kör kurşunu.
Herkes bağış yapacak.
Evet, paralar artsın, paralar artsın. İyi geceler. Çok teşekkürler hepinize de.
Evet.
Evet, Tarkan konseri böyleydi.
Yani Tarkan, kahve içiyor musun?
İçiyorum, çok teşekkür ederim.
Ne yapayım?
Kıyafetin nefis olmuş.
Ay işte, ay Allah'ım ya Rabbim ya, ya Resulallah gerçekten.
Aa, vallahi nazarım değecekti ya. Tökezlendi biliyor musun?
Yani e, şöyle sana söyleyeyim.
Evet.
Tarkan muhteşemdi.
Evet.
Ama dediğim gibi karısı çok iyi bakmış birazcık.
Sanat, ha kilo almış diyorsun.
Biraz kilo almış.
Peki sanat merkezi yararına mı konusu?
Şöyle Darüşşafaka'da e, şöyle bir sanat merkezi yapılacak ve adı da Tarkan Sanat Merkezi.
Neymiş o hikaye, anlatsana. Aha. Öyle mi?
Tabii. E, çünkü Tarkan biliyorsun hiçbir ücret almadan çıktı ve e, oradaki katılanlar da e, bilet alarak katkıda bulundular bu sanat merkezinin açılması için. E, Darüşşafaka'da biliyorsun e, babası olmayan çocuklar, evet, e, burs var biliyorsun ve a- orada tabii İnsanların e, birçoğunda, yani çocukların birçoğunda sanata karşı eğilimleri var.
Olmayan çocukların eğitimi sağlanıyor tabii. Yüzde yüz burslu okuyor çocuklar.
O yüzden de bir sanat merkezi yapılması çok düşünülüyordu ama destek gerekiyordu.
Hı hı.
Bu anlamda Tarkan'ın desteği çok önemli. Çünkü içerisi hınca hınç doluydu. Herkes biletle girdi. Herkes parasını ödedi. Dolayısıyla da çok büyük bir katkı oldu. E, Tarkan'ın da sahneye çıkması böyle bir katkıda bulunmasından ötürü de Darüşşafaka e, Tarkan Sanat Merkezi e, olmasına karar verdi sanat merkezinin adında.
E güzel.
Yani çok takdire şayan bir durum.
Güzel. beş bin beş yüz altı bin kişiye yakın seyirci varmış şeyde, konserinde.
Evet, aynen, aynen, aynen.
E, ve o konser alanı da tabii ki çok güzel bir konser alanı.
Fakat çok yakışıklı bu Tarkan. Böyle bir yakışıklılık yok yani.
Evet.
Hakikaten çok yakışıklı bir çocuk.
Bak saçlarını keserken de gözlük falan var, özel gözlük. Bak.
Evet.
Evet.
Ve e, Nisan'da yeni albüm çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Evet, e, onun müjdesini verdi.
Merakla bekliyoruz, evet.
Evet, onun müjdesini verdi. Pop bir albüm olacak bu sefer. Hani hep böyle Türk sanat müziği falan ağırlık yaptı ya bu sene.
Hı hı.
Yani artık gençler korkmasın. Çünkü fenalık geçirdiler onlar. Bir an önce Tarkan şarkıları dinlemek istiyorlardı. O yüzden yapıyor. Ve e, arabesk şarkılar söyledi. Yani Türk sanat müziğini de çok güzel söylüyor. Arabesk de çok güzel söylüyor. Her şeyi çok güzel söylüyor yani. Sahnesi çok iyi. Ve bir adama dans etmek bu kadar yakışabilir mi? Yani kalçasını oynatıyor.
Kesinlikle.
Şimdi normalde bir adam kalçasını oynatsa ben nefret ederim. Mesela sen kalk şurada oyna.
Değil mi yani? İti, itici. <laughs> Düşünsene.
Ne, anında nefret ederim <laughs> senden.
Programı bitireceğiz.
Ama Tarkan oynadım arkadaşlar.
<laughs>
Yani bir enteresan bir adam gerçekten.
Evet.
Yani.
Bak e, mesaj göndermiş Tarkan. Dün gece e, sevinçli gülümsemeyle uyudum diye.
Tabii çünkü çok önemli bir şeye vesile oldu.
E, çünkü önemli bir şey yaptı. Önemli bir...
Mesela sırtını dönüyor. Ben onu gördüm. Sırtını döndüğü anda bütün kızlar çığlık çığlığa. Yani çünkü kalça hareketleri var. Ben akşam eve gittikten sonra yemin ediyorum denedim.
Tabii. Hadi.
Yemin ediyorum denedim. Hoşuma gitti çünkü. Denedim yani.
Bir göster bakayım nasıl yapıyorsun.
Aynanın karşısında. Yok, bende onun gibi kıvırtma yok ki. Ha ben nasıl ya yapa? Hani böyle bir sırtını dönüyor. Böyle kalçasını ya ben yapamam.
Evet. Bir göster bakayım.
Bende kalça da kalmadı.
Şurada.
Yani yok, ben yapamam onun gibi. Mümkün değil.
Şu.
Şimdi şöyle bir şey yapıyorlar. Şöyle dönüyor. Yani şöyle bir dakika, yani şöyle durdu. Şöyle tak diye dönüyor arkasına. Sonra burada böyle bir şeyler yapıyor tabii. Ben yapamıyorum. <laughs> Öyle yaptığı anda, bak sana yemin ediyorum ben şöyle, öyle yaptığı anda bütün kızlar var ya sevgili seyirciler.
Çığlıklar hemen basılıyor değil mi?
Abi böyle bir kıvırma ve bu kıvırmayı bu kadar şık yapabilme olamaz. Bir Türkiye'de hangi erkek bunu yapıyor? Ben de yürüyemiyorum bu topuklar. Türkiye'de hangi erkek
Bak şarkı geliyorum. Senin için rejiden şarkı gönderiyor.
hangisine? Ay çok seviyorum rejiyi. Yani bana şarkı gönderildiği zaman çok seviyorum. Küpem de düştü. Ne nazar var bugün be?
Bak.
Hepsi benim. <laughs> Evet yani bunda bir dans ediyor.
Evet.
Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, demek ki kolay Tarkan olunmuyor ve hani eski sanatçılar için diyoruz ya, tekrarı yok bunların. Tarkan'ın da yok, biliyor musun?
Doğru.
Yani.
Kesinlikle yani. Ee, ve şimdi de New York konserine hazırlanıyor tabii ki. New York'a gidecek ve New York konserinde biletleri tamamen satılmış vaziyette.
Küpem de düştü. Ne nazar var bugün, gözleriyle yediler diye. <laughs>
Küpesini düşürdüler vallahi.
Evet vallahi.
Peki efendim devam ediyoruz haberlerimize. Şu Kıvanç Başak e, birinci yıllarını kutladılar.
Ne güzel.
Ve evliliklerin